Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim İza cae kelmu'n-nifakune kâlû neşhedü inne kelle rasûlullah vallahu ya'lemu inne kelle rasûlü vallahu yeşhedü inne'l-münâfıkîne inneke kazibun İtehazu eymanehüm cünneten fesadûn sebîlillâh <Sessizlik> inne hum sæeemâ kânû yamelûn Zalike biyen lehum amenu sümme keferu fetu bi ala kulubihim fehum la Ve izâ ra'eytehum tucibu ke esamuhum. Ve yekulu tesmâgı li kavlihim. Ke ennehum uşubun ya sebûne külle sayhatin aleyhim. Hümül aduvvü faserhüm katelehumullahu enna ve iza kıle <Sessizlik> lehum te alev yestafir lekum resulullahü levvev rusehum meraitehum yesudun ve hum mustekbirun sevayun aleyhim mestaferte lehum emlem testafir le yafir allahü lehum inna allah la yati li kamel fasikin Ömür lezine yekulüne men inde hatta yenfeddüm. Ve lillahi hazainu semavati vel azzi ve lekinnel munafikin la yefkahunum. Yekulune li rajagna ilel medineti le yuhri cennel e azzu minhel ezelle. Ve lillahi lizzetu ve li rasulihi ve lil mu'minina ve lekinnel munafikin la yalemunum. Ya yuhallezine amenu la tulhikum en ve la evladukum an zikrillah ve men yefalli zalike fe ulaike hasirun. Ve enfikum imma arzaknakum min kabli eyyetiye ehadekumul mevtü fe yekule rabbi levlai harten ila ecelin karibini fe ve kümmin es ve le yüve hırallahu nefsen izâ câye vallahu habirun bima tamelün. Sadakallahu lezim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minne ve şümezzene ve rahmetene bi hürmetilli. Fatiha